Aman dünya ne darmış. Bulamadım hala, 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 bulamadım hala. Alo? Alo? Hayır, ne oldu, uyandın mı? Ne diyor saat? Sus bir sus. Liliba, kimse yok mu? Beni kurtarın buradan, deli değilim ben. I am not crazy. Nerede bu cemaat? Allah Allah. What? Bütün yangın tüpleri boş. Nereye gidiyorum ben şu an? Neredeyim? Onu da bilmiyorum. Merhaba. Aha. What? Ben dümdüz gideceğim gençler. Kapılara mapılara bakmayacağım. Aa, exit. Exit. Aa. Orası açık. Oraya gideyim. Hazır açık olan yere gideyim. Orası boş. Aa! Ödüm patladı, bu ne? <laughs> Gençler bu ne? Bir dakika. Beynim bana oyunlar oynuyor şu an. Şu an
Uzaylılar tarafından kaçırıldım.
Şaka mı bu? Perspektife bak. Gençler şuna bakın şimdi bak. Oh no! Kandırıkçı pislikler sizi. Ulan hiç böyle trollenmemiştim ya. Bura ne? Oo! Ucu kapalı bir yer gibi görünüyordu. Bunlar ne işe yaradığını bilmiyorum. Yani gözümüz bize oyunlar oynuyor şu an. Merhaba. Hiç kimse yok mu? Yani burada baktığım hiçbir şeye hiçbir şey göründüğü gibi değil. Öyle düşünmek lazım. Şimdi ben bunu aldım da niye aldım? Dursun bakayım bir. Bunu da alabiliyorum. Peki etrafa bir göz atalım. Evet, yapılacak bir şey yok gibi görünüyor. Ama burası dekor gibi. O zaman ne yapalım? Şöyle bir şey yapıp kendime merdiven yapabilir miyim acaba? Şöyle yapsam mesela. Sakın düşeyim deme bana. Lan! Niye oraya gidiyorsun? Gel şöyle biraz. Abicim çok büyüdün. Şöyle bak. Şöyle olmanı istiyor bu. Şöyle. Şöyle. Ya gitme gitme, bir dur. Bir dur bir dur bir. Evet tamam, işte bunu istiyorum ya. Çekilin. Yay. Yes, aklımla bin yaşayayım gene. Çözdük gençler, easy. Dekordan bizi oradan ayar yapmışlar. Kendimi Truman Show'da gibi hissettim ya. Truman Show filmini izleyenler var mı? Eskidir. Jim Carrey'nin efsane filmlerinden bir tanesidir.
Hello, my name is Dr.
Merhaba. İsmim Doktor Glenn.
Glenn Pierce, and I'd like to talk to you about being special.
Ve seninle özel olman hakkında... Ben özelmişim gençler. O kadar özelmişim ki
So special, in fact, that we have no idea where you are.
nerede olduğun hakkında fikrin yok diyor.
But not to worry, we're working on it.
Ama diyor bunun üzerinde çalışıyoruz diyor. What? Ne diyorsun sen doktor ya? Burası bir otel işte. Şimdi burası mı burası mı? Burası mı? Aynı yere çıkıyorlar. Piyanoyu kim çalıyor? Çıksın ortaya çabuk. Çok güzel çalıyor çünkü. Tebrik edeceğim onu. Aa! Tamam, sebebi neydi? Bunu alacağım da sebebi ne yani? Ha, sebebi bu. Hop. Üzerine yes, yes. Ya biliyoruz kardeşim. Hiçbir şey göründüğü gibi değil. O yüzden bakmak istiyorum her yere. Bu ne? Burada hata var. What? Hata buldum. Buraya bakmış mıydık? Bu ne ya? Aa! <laughs> Ulan var ya, beynim yandı. Gençler her şey ilizyon. Optik bir ilizyonun içerisindeyiz.
Aslında dünya düz, yuvarlak falan değil.
What? Buradan ama oradan geldim zaten. Tamam, buraya gideceğim. Ama burada bir... He. Şunu alacağız. Yanımıza. Tamam. Peki ben oraya nasıl çıkacağım? Ya oraya her nasıl çıkacağım dediğimde rahatlıkla çıkabiliyorum. İlginç. Ama biraz daha büyütmem mi gerekiyor? Bana merdiven olabilecek bir şey. Şimdi bunu buraya şey yaparsam. Ulan buradan da... Aa şu. Ah be. Tamam, tekrar bakacağım oraya bir. Gözümden bir şey kaçıyorsa uyuz olacağım ama. E peki ben onu üstündeyken mesela şöyle yapsam. Ya saçma ama o da ya, değil mi? Ben üstündeyim şu an. Evet, üstündeyken nasıl alacağım ben onu? Üstündeyken nasıl büyütürüm falan diye düşündüm de. Aman dünya ne darmış. Bulamadım hala, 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 bulamadım hala. Ya bir şu şey gibi. <laughs> İlizyon dedim ya. İlizyon gibi. What? Nasıl aldım ben onu? Aa, gram fikrim yok. Abi de yarısı da yokmuş. Tam umurumda değil. Tam. Çözdük gençler. Şöyle. Yay. Zıpırda. Güzel. Zıpırda. Buradan da şuraya zıpırda. Yes baby. Allah'ım gözüme, beynime oyunlar oynanıyor burada. Şunların ne olduğunu hala anlamadık. Exit. Nereden bakınca exit acaba?
Bakayım. Nasıl bir açıdan bakarsam exit olur o? Hiçbir açıdan exit'e benzemiyor yani. Yukarıdan bir yerden. Aa, yukarıdan bakmam gerekir. Tamam. O zaman yukarı çıkmam gerekir. O zaman onları geri mi getireceğim? Tamam, dur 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 dur. Dur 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 dur. Bunu al. Tamam, bir tanesiyle çıkarım herhalde mi? Bakayım şöyle bir. Gümbürlops. Buradan kendime merdiven yaptım. Buradan da yok. Perception is reality diyor. Bak, exit. Ama hala gözüme exit gibi görünmüyor. Nasıl bir açıdan bakmam lazım buna? Push the bar open. Daha yukarıdan, üstten mi bakmam gerekiyor acaba? Bakayım şöyle bir. Ya şöyle falan bakmam lazım. Şöyle. Evet. Ha! Kapının gerisi burada. Ha, anladım şimdi. Yes! <laughs> Nice, nice, nice. Yes baby. Perspektif her şeydir kardeşim. Perspektif her şeydir. Aa, düğme. Ben geri mi geldim? Ayo. Tamam, devam ke. Devam ke, devam ke. Ha, yine bir radyo. Söyle canım benim.
Hello, my name is Dr.
Efendim Doktor Glenn.
Glenn Pierce, and I'm just popping in to give you a quick update on where you are.
Nerede olduğum hakkında fikir verecekmişsin. Ver bakayım.
We still don't know, but please keep moving forward, and hopefully you prefer frequent updates to being reminded that you are completely lost.
İhtiyacım yok ama. Sen ben de bilmiyorum. Ancak lütfen ilerlemeye devam et. Arada bir diyor, ben diyor güncelleme yapacağım sana diyor. What? Orada bir şeyler yazıyor. Yine bir perspektif muhabbeti var belli ki. Burada böyle boya dökülmüş gibi falan ama. Bakayım. Bakayım. Dur, olmadı. Ha, buna şöyle yukarıdan bak, şuradan bakmam gerekiyor. Tamam. Yukarı çıkılacak belli ki. Yukarı nasıl çıkılacak? Alet edevat var mı? Tutabileceğim bir şey verin bana. Tutabileceğim bir şey verin. Give me something. Give me anything. Hop, çıkamıyorum. Bir şey lazım. Küçücük bile olsa bana bir şey ver. Herhangi bir şey. Yine perspektifle mi bir şey alacağım acaba? Ha bak. Ama işte dur aşağıdan bakayım. Ha ye ulan var ya neler neler gizlemişler gençler. Şuna bakın ya. Ulan oyunun yapımcısı. Ama çok tatlı oyunmuş be. Şuradan yukarıya, buradan yukarıya. Güzel çıktım. Ben bunu alsam mı ki yanıma? Dur dur, almaya gerek yok. Şimdi buradan baktığımız zaman olacak orası bak. Bak.
Yey. Oy, bunu aldım. Çekilin önümden, çözdüm ben bu oyunu. Şunu alayım da ben yanıma. No. Bunu ne kadar büyütebiliyorum acaba? Dur bakayım. Uy. Dev gibi oldu. Bir sesler geliyor yalnız burada. Aa. Cırlavuklar ötüyor, cırlavuklar. Selamun aleyküm. Kimse var mı burada? Merhaba. Is anybody here? What ya? Bak yine konuş Doktor Glenn.
Hello, my name is Dr. Glenn Pierce, and we still can't find you.
Seni hala bulamıyoruz ancak şimdi seni yavaş yavaş uyandırması için bilinçaltına hareket edebilirsi asansöre erişebilmelisin diyor.
But you should now have access to a series of elevators that should trigger your subconscious to gradually wake you up.
Asansör mü?
You should also find
Şunlar ne? Seni onlara doğru yönlendiren çeşitli acil çıkış işaretleri bulabilmelisin diyor. Bunlar işe yarayacak mı diyor. Ne bileyim ben diyor. Ya siz beni nereye yönlendiriyorsunuz? Kapı duvar. Ya kapı duvar oldu. Bak bak. Etrafta kullanabileceğim bir şey var mı? Ay var. Aa! Rastgele! Ne alaka ay? Ne yapacağım ben bunu? Ya ayı aldım. Kendime. Ne yapacaksam dur geri gideyim o zaman. Belki geride bir şey yapacağımdır. Ama buradan geçmiyor değil mi şeyler? Yo geçer. Orada geçmiyor. Bıraksam. Aa ben buradan geçemiyorum ki. Şu ne ya? Bunu anlamadım. Yok. Tamam. Düşüneceğiz. Düşüneceğiz. Neyse gençler burada bırakalım. Devamını ben de merak ediyorum. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Bu tip farklı oyunları da arada oynayalım olur mu? Sizleri çok çok seviyorum. Bakın burada bir video var, burada da bir video var. İzleyebilirseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuşturur kalpleri, kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.